Canım Hocam Akademi canlı dersine hoş geldiniz. Her gün aynı giriş, dün de aynısını söylemiştim ama farklı bir şeyler bulma çabası içerisindeyim arkadaşlar. Nasılsınız? Öncelikle onu bir sorayım. Toplaştık mı? Kaç kişi geldik? Kaç kişiyiz hocam? Toplamda kaç kişiyiz? Çok istiyorum şu sayıyı görmeyi. Bakalım bir bakalım. Hemen. İyice bir toplaşalım istiyorum. yirmi bir mi? yirmi bir ne demek? Arkadaşlar arkadaşlarınızı toplayın gelin diyorum. Niye acaba dinlemiyorsunuz beni? yirmi bir kişi ne demek? Azıcık daha çaba.
Sanki biz öyle demedik.
Hiç. Yani. Sanki diyorum ki herkes evinde kapatsın, kapatın internetleri oturun. Beyzacığım merhaba tatlım. Allah'ım merhaba merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız? Çok özledim. Ben de sizi çok özledim. İrem. Merhabalar merhabalar. Hadi bakalım. Dün ebob ekok halletmeye çalışıyorduk. Ebob bitmişti. Ekok kalmıştı. Oradan birazcık devam edeceğiz bugün. Artık şu, şu çarpanlar ve katları bir bitirelim istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok sıkıldık. Günlerdir sürüyor. Daha sonrasında çünkü yeni nesil sorularla devam edeceğiz. Artık bir bitsin istiyoruz. Hadi bir başlayalım bir bakalım. Şimdi öncelikle EBOB'da biz ne yapıyorduk? Bize verilen iki veya daha fazla sayının en büyük ortak bölenini buluyorduk. Ne yapıyorduk? Asal çarpan algoritmasında tek tek bölmelere başlıyorduk. İşte ortak olarak bölenleri tek tek işaretliyordum arkadaşlar. Ama EKOK'ta şöyle bir şey var. Ne yapacağız arkadaşlar? Allah ne verdiyse bütün hepsini çarpıp kurtuluyoruz arkadaşlar. Kural bu. Şimdi ne yapacağım? Yine ne yapıyorum? Ben işte asal algoritmayı halledelim. yirmi dört ve otuz altı bizim ilk örneğimiz. Hadi bakayım. ikiye böldüm. on iki, on sekiz. ikiye böldüm. altı, dokuz. ikiye böldüm. üç, dokuz. Ne yaptım? üçe böldüm. bir, üç. üçü de üçe böldüm. bir. Diyorum ki arkadaşlar burada hemen ikinin üçü çarpı üçün ikisinden yararlanabilirim. Bu ne? yirmi dört, otuz altı ekok artık. Ebob bitti. Yani üç, ikinin üçü sekiz, üçün ikisi de dokuz çarptım arkadaşlar yetmiş ikiymiş ekok. Demek ki arkadaşlar ben burada ekokla beraber şunu buldum. Yani yirmi dört ile otuz altı en küçük arkadaşlar yetmiş ikide birleşiyor. Ama bunların katları da olabilir. Atıyorum işte yüz kırk dörtte ya da bir sonraki katında yine birleşebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ekok'ta katlardan da gidebileceğimizi bilin. Öyle bir belli başlı soru tarzları var ki mesela size sınır belirtiyor. Diyor ki işte, işte iki yüzden az ya da işte yüzden fazla en az kaç olabilir. Burada ekokun katlarından gitmek önemli. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim arkadaşlar kırk beş ve yetmiş beşin ekokunu bulmaya. Ne yapacağım arkadaşlar şimdi? ikiye bölsem Olmaz. Gülseren ne demiş orada? Sağ elle yazın please. Sağ elle yazabilirim de okuyabilir misin tatlım? Ondan emin değilim. Ee, sol elimi çok kullanıyorum çünkü sağ elle birazcık sıkıntı. Böyle birazcık mutasyonlu gibi oluyor. O yüzden de soldan devam. Hemen bulanlar var mesela. Göksel demiş ki iki yüz yirmi beş demiş. Acaba olabilir mi? Bir düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi bir başlayalım. Şimdi kırk beş ve yetmiş beş ikiye bölünmüyor. O yüzden ne yapacağım? ikiye bölünmediği için bundan bir sonrakini yani üçü deneyeceğim. üçü denedim. on beş, yirmi beş. Ay yirmi altı yazıyorum. yirmi beş deyip. yirmi beş. Tekrar üçe böldüm. beş, yirmi beş. beşe böldüm. bir, beş. beşi de beşe böldüm arkadaşlar. bir geldi. Şimdi ne yapacağım? üçün ikisi çarpı beşin ikisi şeklinde yazacağım. üçün ikisi zaten dokuz. beşin ikisi de yirmi beş. iki yüz yirmi beş mi yapıyor? Kesinlikle güvendim size. Güzel. Artık ekok bulmayı da öğrendik. Hadi bakalım bir de ekokun özelliklerine bir bakalım. Şimdi arkadaşlar biz demiştik ki ebob varken eğer bize üslü sayı biçiminde veriliyorsa sayılarımız ortak tabanlara bakıyordum. EBOB'da arkadaşlar küçük üslü önemliydi. Ortak olmayanları da almıyordum. Ama EKOK'ta bu sefer ne yapacağım arkadaşlar? Sayı büyütmem lazım. Çünkü bunların katlarından gidiyorum. O yüzden arkadaşlar büyük üslüsünü alacağım ve ortak olmayanları da katıyorum bu sefer devreye. Baktığımda mesela hemen bir kalem değişikliğine gideyim. Mesela turuncu bakalım görünüyor mu? Çok merak ettim şu anda. Mesela iki tabanlarım eşit. Görünüyor mu? Görünüyor. Ne yapıyorum arkadaşlar? dördü mü ikiyi mi alacağım? Tabii ki de dördü alacağım. O zaman ikinin dördü çarpı dedim. Üçler ortak taban. Ne yapıyorum? Büyük üslüsünü alacağım. Yani üçün dördünü aldım. E yediler ortak değil ama ortak olmayan o yediyi de almak durumundayım arkadaşlar. Devam edelim bir bakalım şöyle. Yine üslü sayı biçiminde vermiş. Ben bunlardan ne yapıyorum? İkilerin ortaklıklarına baktım. Hangisi daha büyük? ikinin üçü. O zaman ikinin üçünü aldım. Çarpı. Üçlerde hangileri daha büyük? üçün ikisi daha büyük. O zaman üçün ikisini aldım. beş ve yedi ortak değil ama arkadaşlar yine de bunu alıyorum. Ne yapıyorum? Çarpı beş çarpı yedi olarak yazdım. Bunları da arkadaşlar yine EBOB'da söylemiştim. EKOK'ta yine söyleyeyim, hatırlatayım. Bunlarda e, tek tek hesaplama yapmıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bu şekilde yazıp bırakıyorum. Yani şıklarda zaten bu şekilde verecektir. Devam edelim bir bakalım. Bir de birbirinin katı olan sayılar var. Ben bunların EBOB'unu bulurken küçük olan sayı eşittir diyordum. İsterseniz işlem yapın, yine aynısı çıkacak.
Ekok'ta da bu sefer arkadaşlar ne yapıyorum? Birbirinin katı olan sayılarda büyüğü alıyorum. Yine ekok bul. Yine aynısı çıkacaktır. Bu sadece işlemlerde böyle işte size süre kazandırmak için, vakit kazandırmak için bir yöntem arkadaşlar. yirmi ve seksen, ekok seksendir. altı ve kırk sekiz birbirinin katı arkadaşlar. O zaman kırk sekizmiş cevabım. Ya da on beş ve kırk beş birbirinin katı. O yüzden ne yapıyorum? Hemen büyük sayı yani kırk beşe eşittir diyebilirim. Cevaplarımız da zaten gelmiş. Arkadaşlar çok güzel katılıyorsunuz. Ee, neden beş aldınız demiş Mehmet Çınar. Nerede tatlım beş aldım? Şurada mı acaba beşi neden aldım? Ee, burada ortak olmayanları mutlaka alıyordum ekokta. Bunu unutmuyoruz. Ama ebob deseydi almayacaktım o beşi ve yediyi. Devam edelim bir bakalım. Örnek soru çözümleri ne zaman demiş. Barancım, e, örnek soru çözümleri şu konuyu bitirdikten hemen sonra gelecek. Özellikle de bu e, şeyler Nisan ayı örnek çözüm soruları da yine yayınlandı. Ya da Mart ayında bir tane daha ek yayınlandı. Onların da çözümlerini bekleyin, gelecektir arkadaşlar. Yeni nesil soru çözümleriyle de biz de devam edeceğiz. Diğer branşlarda olduğu gibi. Sadece ben konularımı detaylandırarak birazcık anlatmak istedim. Bu kadar uzun sürdü e, diğer branşlara göre. Ama yine de arkadaşlar yeni nesil soru çözümleri gelecektir. Bekleyin, takipte kalın. Ve arkadaşlarınıza söyleyin, abone olmayı unutmasınlar. Abone olmayanlar da yine izliyor. Mutlaka abonelik ve beğenilerinizi bekliyorum. Hadi bakalım şu sorumuza bir dönüş yapalım. Şimdi diyor ki ben burada A B sayısını işte algoritma yöntemiyle ayırmışım asallarına. EBOB'larını öncelikle sormuşum. Şimdi buradaki detay şu. Bundan çözmemiştik EBOB'da. Bilerek buraya koydum arkadaşlar. Farklarını görelim diye yan yana e, ele alalım. Şimdi baktığımda öncelikle ben şurayı bir kapatayım. EBOB bulurken benim için önemli olan ortak bölenlerdi. Burada oturup da sayıları tek tek hesaplamama gerek yok. Burada sadece ben harf değişikliklerine bakacağım. Şimdi A B'yi ikiye bölüm, bak A aynen devam etmiş. O yüzden bu bölmedi. Bunu almıyorum. Çünkü neden? Harf değişikliğine gitmemişim. A C'yi ikiye bölmüşüm. A yine A olarak kalmış. Değişmemiş. O yüzden bunu almayacağım EBOB'da. Baktım A D'yi üçe bölmüşüm. A E'ye dönüşmüş. D de F'ye dönüşmüş. O zaman bu böldü. Bunu aldım. Ne yapmışım? E F'yi üçe bölmüşüm. G'ye dönüşmüş her ikisi de. Bu da bölmüş. Bunu da aldım. Çünkü harf değişikliğine gitmişim. G ve G'yi beşe bölmüşüm. bir bulmuşum. E o zaman bu da bölmüştür arkadaşlar. E bu bunu bulurken o zaman şöyle diyebilir miyim ben? üçün ikisi çarpı beş yani dokuz kere beşten kırk beş diyebilirim cevabı. Yine aynı şekilde cevaplandıran öğrencilerimiz de var. Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. on beş bulanlar acaba e, bir tane üçü mü almadı yanlışlıkla ya da şunu mu almadı? A'yı zaten bölmedi diye. Ona dikkat edelim lütfen.
Gelelim arkadaşlar bunun ekok versiyonuna. Şimdi ben normalde EBOB'da harf değişikliklerine bakmıştım ama burada harf değişikliklerine bakmama gerek yok. EKOK'un zaten mantığı sen asal çarpanlarını ayırdıktan sonra Allah ne verdiyse hepsini çarp gitsin. Ya kural bu. Ne yapıyorum? ikinin ikisi çarpı üçün ikisi çarpı beş olarak yazabilirim. Hatta bu da nedir arkadaşlar? dört çarpı dokuz çarpı beş midir? Hemen yapalım. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşi de dört ile çarparsam on altı, on yedi, on sekiz. Yani yüz seksen yapıyor. Bakayım cevaplara. Havin, Samet, Umut Efe, Ela, Yusra, yine Alperen. Doğru cevaplar arasında Ela da, Mehmet Han hatta yüz sekseni yazıyla bile yazmış. Demiş ki ben bunu yaparım. Aferin sana. Gelelim ekok problemlerine. Geçen dersimizde ebob problemleri yapmıştık. E, Furkan yine doğru cevaplar arasında hala cevaplar geliyor. Ara ara bir söyleyeyim. Sonra diyorsunuz ki işte benim adımı söylemedi. Ben de doğru yapmıştım aslında. Ben de buldum. Doğru cevaplar arkadaşlar. Bilal ve Emre de yine aynı şekilde. Tebrik ediyorum sizleri de. Şimdi biz dün ebob problemlerinden bahsetmiştik. Neler olabileceğinden bahsetmiştik. Bugün de ekok problemlerini ele alalım arkadaşlar. Şimdi EBOB'da büyük parçadan küçük küçük parçalar elde ediyordum. Ya da işte bunun belli başlı soru tarzları vardı. Peki EKOK'ta neler olabilir? Şimdi düşünüyorum. Diyorum ki bir kere ebob büyükten küçükse ekok da arkadaşlar küçük parçalardan büyük elde etme. Yani tam tersi mantık var aslında arasında. Mesela ne gibi sorular gelebilir? Der ki mesela işte e, hemşire, işte doktor, asker ya da işte ne bileyim öğretmen nöbet tutma soruları. İşte bunlar işte bir tanesi beş günde bir, bir tanesi altı günde bir nöbet tutuyor. Bunlar bir daha işte kaç gün sonra birlikte nöbet tutarlar. Ya da iki tane işte araba buradan yola çıkıyor. Bir tanesi yüz kilometre, bir tanesi yetmiş kilometre hızlı olsun. İşte bunlar kaç e, kilometrede karşılaşırlar, yan yana gelirler. Ya da işte otobüs seferleri. İşte bir tanesi on dakikada bir çıkıyormuş, bir tanesi de beş dakikada bir sefere çıkıyormuş. İşte bunlar ilk defa işte saat sekizde karşılaştıklarına göre bir dahakinde işte kaçta karşılaşırlar ya da işte üçüncü kez kaçta karşılaşırlar. Bu tarz sorular olabilir. Ya da arkadaşlar ne olabilir mesela? Elimde dikdörtgen şeklindeki işte e, fayanslardan ben işte ne yapacağım? E, büyük bir kare oluşturacağım mesela. Ne yapıyorum? Küçük küçük dikdörtgenleri birleştirip büyük bir tane kare oluşturuyorum. O zaman yine arkadaşlar ekok sorusu küçükten büyüğe gittiğim için. Gelelim şimdi sorularımıza. Ee, ya da aa, şey de var. Bir de gruplandırma soruları. Bakın onu unuttum. İşte şöyle bir şey geliyor. Ee, elimdeki işte cevizleri, fidanları, ne bileyim işte çiçekleri ya da işte misketleri beşerli saydığımda, altışarlı saydığımda her seferinde bir tane misket, bir tane çiçek artık neyse artıyor ya da iki tane artıyor gibi sorular da yine ekok soruları arasında. Ya da alarm çalma, zil çalma soruları, işte bir tane zil iki dakikada bir, bir tanesi beş dakikada bir çalıyordur. Bunlar işte saat kaçta ya da işte kaç dakika sonra tekrar beraber çalarlar ya da işte farklı bir şey olacak şekilde soru sorabiliyorlar.
Bize yapamadığın soruları nasıl sorabilirsiniz diye Alperen'den e, bir yorum gelmiş. E, nasıl sorabilirsin tatlım? E, Canım Hocam Akademi sayfasından, e, Instagram sayfasından D M olarak soruları attığında onların video çözümleriyle sana ulaşabiliriz burada. Bizi yine takip etmen gerekiyor. Samet'cim sen yeni misin? Hoş geldin tatlım. Samet Pulat. Tanıdık bir soyad. Mehmet'cim şimdi soruyu çözeceğim tatlım. Arkadaşların hepsi yirmi, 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 yirmi demiş. Bakalım gerçekten de yirmi mi? Cevaplarınızı bir kontrol etmiş olalım. Şimdi Doktor Aslı on günde bir, hemşire Sevil dört günde bir nöbet tutuyormuş. Diyor ki buna göre ikisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Arkadaşlar nöbet tutma soruları bir kere ben neyi biliyorum? Ekok sorularının olduğunu biliyorum. O zaman on ve de dördün ekokunu bir bulalım. ikiye böldüm beş, iki. ikiye böldüm beş, bir. beşe böldüm bir. Ne geldi? dört. dört kere beşten yirmi. Demek ki arkadaşlar bunlar yirmi günde bir nöbet tutuyor. Ya da şöyle de diyebilirdi işte bunlar üçüncü kez işte tekrar işte kaç günde bir yine nöbet tutarlar. E, atıyorum işte üçüncü kez de yine soruyorsa ne yapacağım işte yirmi ise bir sonraki katı kırk, bir sonraki katı kaç altmış. Bu şekilde devam edecekler. Mesela üçüncü kez altmışı işaretleyebilirim. Ama arkadaşlar bunlar ilk kez e, kaç gün sonra nöbet tutarlar dediği için yirmiyi işaretleyeceğim, gidecek. Geçelim diğer bir soruya. Evet çok kolay bunlar şu an için. Diyor ki bir okuldaki öğrenciler, işte sevdiğim soru tarzlarından bir tanesi. on ikişer ve on beşer sayıldığında her seferinde iki öğrenci artmaktadır. Bu okuldaki öğrenciler üç yüzden fazla olduğuna göre en az kaç öğrenci vardır? Bak bana sınır belirtmiş üç yüzden fazla. Bu önemli bir detay. Şimdi ben on ikişer ve on beşer sayıldığını biliyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? on ikinin ve de on beşin ekokunu bulacağım. Çünkü sayma soruları, paylaştırma soruları ekok sorularıydı. ikiye böldüm arkadaşım altı, on beş. ikiye böldüm üç, on beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Ne yapıyorum? Çarpacağım. dört, dört kere üç, on iki. on iki kere beşten altmış yaptı. Şimdi bakın buradaki en büyük hatanız ne? iki öğrenci artıyor ya. Artı iki hemen altmış iki. Bu değil. Sonrasında üç yüzden fazla diyor. Bunu unutuyoruz. Ya da şunu yapıyoruz. Aa, üç yüzden fazlaysa iki ekledim öğrenci arttığı için altmış iki. Hadi altmış ikinin katlarından gidelim. Böyle bir şey yok arkadaşım. Ne yapacaksın? Ben biliyorum ki bir kere ekokun katlarından gidebilirim. Çünkü ben burada en küçük ortak katı buldum. Bunun katlarından ilerleyerek ben ancak işlem yapabilirim. Yani bunun katlarından ilerleme gibi bir şey yapamam. Eğer en az kaçtır deseydi, şu sınırı vermeseydi bana üç yüzden fazla, yüzden az, işte iki yüzden küçük bilmem ne. Bunları vermeseydi arkadaşlar katlarından gitmeyecektim. altmışa direkt iki ekleyecektim, altmış ikiyi bulacaktım. Ama Bana sınır belirttiği için altmışın katlarından gideceğim. Bir sonraki katı yüz yirmi, bir sonra yüz seksen, bir sonra iki yüz kırk, bir sonra ne? üç yüz mü? Bak üç yüzü buldum. Şimdi bir sonraki katı üç yüz altmış ya arkadaşlar. Ben bunu her seferinde iki bir kere ekleyeceğim için bak bunu iki ekledim, üç yüzü geçti. O yüzden ben bunu alırım. Ama atıyorum burada iki yüz doksan sekiz olsaydı iki ekleseydim üç yüz olmazdı. Ne yapacağım o yüzden? üç yüzü geçtiği için bunu doğru cevap olarak kabul edeceğim. Cevap üç yüz iki. Güzel. Bu soruyla ilgili bütün en azından yanlış yaptığınız şeylere değindik. Ee, güzel oldu arkadaşlar ki cevaplar da yine geliyor. İşte Muharrem gibi, Alperen gibi, Samet gibi, Akın gibi, Ela gibi e, güzel cevaplar gelmiş. E, yine Asaf gibi mesela. Aferin Asaf'cığım. Baran da doğru cevabı vermiş. Hoş geldin Kekocuğum. Ben geldim, ben geldim. Hoş geldin. Profum ben de seni çok özledim Zeynep. Keşke yüz yüze ders işleyebilsek ama olamadım. Peki arkadaşlar yeni bir sorumuz diyor ki altıya ve dokuza bölündüğünde üç kalanını veren en küçük üç basamaklı doğal sayı. Bak şimdi bir tane sayım var. Ben bunu altıya böldüğümde de üç kalanını veriyor. Ben bu sayıyı dokuza böldüğümde de üç kalanını veriyormuş. Bu sayıyı soruyor. Ne yapacağım bir kere? Ben bunları öncelikle altı ve de dokuzu tam olarak yani kalansız bölebilen bir sayı bulacağım. Yani bu da nedir? Bunların katlarından gideceğim için ekok bulmadır. altı ve de dokuzun ekoku. ikiye böldüm üç, dokuz. üçe böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. altı, altı kere üçten on sekiz mi ekok? Yani bunu bölebilecek, işte tam olarak bölebilecek en küçük sayım on sekiz. Ama diyor ki bunların katlarından git. Yani on sekizin katından gideceğim. Atıyorum kaç katıyla ulaşabiliriz? Ki cevaplar zaten geliyor, görüyorum. Aynen öyle. Ee, yüz sekizde yine olacak. Şimdi arkadaşlar ben bir kere bunun on katını alsam yüz seksen ama bunun daha küçük katları var. Çünkü en küçük üç basamaklı sayısını soruyor. Mesela kaç katını almış olalım arkadaşlar? Ee, dokuz katı olabilir mi acaba ya da on katı mı? Ya da sekiz katı mı acaba? Hemen yapalım. on sekiz. İkinci katı otuz altı mı? Üçüncü katı ne yapacak arkadaşlar? elli dört yaptı. Dördüncü katı ne yapar? yetmiş iki yaptı. Beşinci katı ne yapar? Yavaş yavaş çıkıyoruz üç basamaklıya. Beşinci katı arkadaşlar e, kaç yapıyor? beşe çarptığımda doksan mı yaptı? doksan yaptı. Bir sonraki katı arkadaşlar yüz sekiz midir? yüz sekizdir. E o zaman arkadaşlar ama her seferinde de üç tane kalanını veriyor. Ne yapacağım? yüz sekize üç eklediğimde yüz on bir cevabıyla buluşuyorum kesinlikle. doksan diyenler en küçük üç basamaklı diyor. üç basamaklıya çıkamadık. yüz on bir cevap.
Peki doğru cevap verenler çoğunlukla yüz sekizi direkt alamayız. Şurada üç kalanını verdiğini unutmayalım. Bunu unutma. Direkt yüz sekizi cevaplara verir, hemen atlıyoruz çünkü. Algoritmada sırayı bozsak. Aa bak ben bunu söylemiştim daha ilk dersimizde. Sırayı bozsak evet bir şey olmuyor ama mutlaka sırayla gidin arkadaşlar. Her zaman en küçük asal sayı sonra üç, sonra beş, sonra yedi, sonra on biri deneyerek git. Sırayı bozduğunda bu sefer kafan karışıyor. Aa ben bunu kaça böldüm, şunu kaça böldüm diye. Sırayla git ki kafan karışmasın ama sırasız da gitsen yine doğru cevaba ulaşıyorsun ama bazıları çıkaramıyor. Onda sıkıntı yaşıyoruz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Devam edelim, devam edelim. Son bir tane daha sorumuz var. Diyor ki otobüslerden biri otuz dakikada bir, diğeri kırk beş dakikada bir hareket ediyor. Bu iki otobüs saat sekizde birlikte hareket ettikten sonra tekrar ilk kez saat kaçta hareket ederler? Şimdi bir kere ben neyi biliyorum arkadaşlar burada? otuz ve de kırk beş dakikada bir hareket ettiklerini biliyorum değil mi? Hadi ekok bulalım. ikiye böldüm on beş, kırk beş. üçe böldüm beş, on beş. üçe böldüm beş, beş. beşe böldüm bir, bir. Ne yapacak? altı, altı, on iki, on sekiz. beş katı şuradan yüz seksen geldi mi? Bu bulduğum yüz seksen ne? yüz seksen dakikada bir bunlar karşılaşırlarmış arkadaşlar. E o zaman ne yapacağım? yüz seksen dakika dediği şey nedir arkadaşlar? Nasıl ya? dokuz buçuğu nasıl buldunuz acaba arkadaşlar? dokuz otuz derken. Herkes dokuz buçuk diye gitmiş. on sekizi bir kere beşe çarpınca kaç geliyor yavrum? doksan. Ama bu doksanı direkt atlamışsınız arkadaşlar. doksan olmaz mı? doksan olur tabii ki de çarptığımızda. Direkt hızlıca yüz sekseni bulduk. Şimdi doksan dakika arkadaşlar neye eşit? bir saat altmış, e, otuz dakikaya mı eşit? E, o zaman saat sekizde birlikte hareket ettiklerine göre saat sekize bir saat otuz dakika eklediğimde saat dokuz buçuk oldu kesinlikle arkadaşlar. Şimdi son bir şeyimiz daha var. Birazcık teneffüsünüzden almak istiyorum şu on dakika çünkü artık konuyu da bitirmek istiyorum baktığınızda. Çünkü önemli detaylar var. Onları da birazcık işleyeceğim. Sonra sizi salacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ee, isyanlarda da bulunmayın. Şimdi diyoruz ki aralarında asal sayılar. Arkadaşlar aralarında asal sayı demek. Normalde biz asal sayıları gördük ama işte iki gibi, üç gibi, beş gibi aralarında asal olmak demek. İki tane sayının ortak bir böleni olmaması demek. Ve burada da belli başlı özelliklerim var. Yani birden başka ortak böleni olmuyorsa bu aralarında asal sayılar. Mesela on ve on ikiye baktığımda her ikisi de ikiye bölünüyor. O yüzden bu aralarında asal değildir derim. Ya da on beş ve kırk dokuz baktığımda ortak bir böleni yok. O yüzden aralarında asaldır. Bak on beşte kırk dokuz da normalde asal sayı değil. Ama baktığında ortak bir böleni olmadığı için aralarında asal olmuş oldu bunlar.
Bakıyorum dört ve de doksan bir. Bak doksan bir pislik bir sayıydı. Milli Eğitim'in çok sevdiği. Yani bu asal gibi görünse de asal olmayan bir sayıydı. O yüzden arkadaşlar bunun bölenleri neydi? dört dışında bir sayı olduğu için bu yine aynı şekilde aralarında asal sayıdır. sekiz ve yirmi dört ikiye bölünüyor, dörde bölünüyor. O yüzden aralarında asal değil diyorum. Umut mesela söylemiş yediye ve on üçe bölünüyor. Kesinlikle öyle. O yüzden asal aralarında. doksan ve yüz yirmi ona bölünür, üçe bölünür, ikiye bölünür. O yüzden aralarında asal değildir derim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. Sonlara zaten yaklaştım. Özelliklerimiz var. Bu özellikleri de vermek istiyorum. Bir bütün sayılarla aralarında asaldır. bir ile iki, bir ile işte otuz sekiz, bir ile bin dokuz yüz yedi mutlaka aralarında asaldır arkadaşlar. bir ile bütün sayılar aralarında asal. Bunu unutmayacaksın. Gelelim. Aralarında asal sayının EBOB'u birdir. Kesinlikle ebob bir. Arkadaşlar mutlaka. Şimdi bizim EBOB'daki amacımız ne? Ortak bir bölen bulmak. Ama aralarında asal sayıların ortak bir böleni yok. Sadece biri ortak olarak bölünüyorlar. O yüzden EBOB'larını bir olarak kabul ediyorum. Ya da aralarında asal sayıların ekoku sayıların çarpımına eşittir. Bunu da unutma. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Kesinlikle. Mesela iki ile üç gibi, kırk altı ile kırk yedi gibi, doksan altı ile doksan yedi gibi, işte on sekiz ile on yedi gibi bütün sayılar arkadaşlar aralarında asaldır. Ard arda gelen sayılar. Kesinlikle Fener demiş birisi. Evet, Fener. Son bir sayfamız kaldı arkadaşlar. Son. Şimdi çünkü konuyu bitirmek istiyorum. Lütfen sızlanmayın. üç dakikanızı sadece yedim. Ee, diyor ki arkadaşlar iki doğal sayının ekoku ile EBOB'unun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Bu kuralı adın gibi bileceksin. Çünkü öyle bir soru tarzları var ki verdim. Bunlar bu formül olmadan çıkmıyor. EBOB'ları ile ekokları sayıların çarpımına eşit. Şimdi bakalım arkadaşlar. Diyor ki iki doğal sayının EBOB'u on beş, ekoku doksanmış. Sayılardan biri otuzsa diyor diğeri kaçtır? Bütün sayılarda geçerli bir kuraldır. Bu kural olmadan ben bu soruyu asla çözemezdim. Ne yapacağım? Şimdi EBOB'la ekoklarının çarpımı neye eşitmiş? otuzla diğer sayının çarpımına eşitmiş. Hadi sadeleştirme yapalım. Şunlar gitsin, şuradan üç gelsin. on beş kere üçten ne gelecek arkadaşlar? kırk beş diğer bir sayı bulmuş olduk. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Yanlış yapanlar var. Lütfen düzgünce çarpma ve bölmeleri yapalım arkadaşlar. Son bir sorumuza geldik. Diyoruz ki aralarında asal iki sayının ebob ve ekokunun toplamı altmış birmiş. Şimdi bu sayılar A ve de B olsun, tamam mı? Bunların EBOB'la ekoklarının Ekoklarının toplamı altmış birmiş. Arkadaşlar ben biraz önce dedim ki aralarında asal sayının EBOB'u her zaman bire eşitti. Çünkü ortak bir böleni yok. E toplamları altmış bir ise o zaman ekokları da altmış mıdır? Kesinlikle. Neyi istiyor? Bu sayıların çarpımını. Arkadaşlar ben şurada EBOB'u bir bulduğumda bir kere ekokunu bilmesem de bu zaten ekok direkt sayıların çarpımına eşit değil midir ekok? Çünkü bir ile neyi çarparsan çarp kendisine eşit olacak. Yani ekok zaten direkt sayıların çarpımına eşit oluyor. Aralarında asal sayılarda. O yüzden de ne yapıyorum? altmış direkt sayıların çarpımıdır diyebilirim. Çarpımı diye bitiriyorum arkadaşlar. Güzel bir ders oldu benim için. En azından bütün her şeyi görmüş olduk. Ee, maske takmıyor musunuz? Çekim esnasında takmıyorum arkadaşlar. Normalde bir tane de böyle bir zırhım gibi bir şeyim var, böyle şeffaf. Onu da takıyorum. Maskemi de takıyorum. Merak etmeyin. Sürekli de ellerimi de yıkıyorum. Bunu da unutma. Sen de yıka. Sakın ellerini dezenfekte etmeden oturma diyorum evde de olsan. Peki arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.